Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi bu karakteri almaya çalışacağız. <clears throat> İlk turumuza başlayalım. Ee, savaş topu. Hmm, burası. Arkadaşlar ilk turumuza başlıyoruz. Girdik arkadaşlar. Bakalım. Yenecek miyiz? Evet. Hemen ilk önce biz topu alalım. Ondan sonra sonra bir fake.
Easy, fella.
Aa, çok fena. Evet arkadaşlar, şuradan şöyle yapalım. Buradan böyle yapalım. Çok kötü bir fake attı arkadaşlar.
Hey, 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 easy, fella.
Şöyle. Böyle. Tamam. Onu al hemen oradan. Can atmış yeri kaldı, dikkat et. Şunu bir yenelim. At. Tamam. Hemen ilk birinci golümüzü attık.
Yeah, this is just a side gig. Chaos.
Vay. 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 Aa, boşa gitti.
Countdown to chaos.
Nereden geleceğini hiç bilmiyorum. Şans geri ilerliyorum ve evet.
Jungle gym in the sky.
Oradan bir fake atıp gol atsaydım burada oyun bitmişti.
Chaos.
Hemen buradan atalım.
Oh, back off.
Ve kaç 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 kaç. Hemen buraya gir. Hemen buradan al. Buradan kaç.
Knucklehead. What am I?
Ah, öldüm. Hayır hayır, onlar da gol atacak. Tamam. Birinci golü attılar.
Chaos.
Hemen şöyle birisini alalım. Şimdi koşalım. Hayır. Tam alıyorduk.
Testing one, two, three. Testing.
Bu turu biz alacağız. Tam. Buradan basket. Nereden gideceğim? Nereden gideceğim?
Hey, hey, hey.
Şuraya fırlatayım.
What am I, joke to you? I'm a chimp. I jump around on a monkey bars.
Uzağa fırlatayım yeter.
Yeah, huh?
Gol atmasınlar, bu bize yeter valla.
My goodness. Countdown.
Hemen Bir bomba, bir bomba. Of. Tam atacaktım, zıplayacaktım, atacaktım, zıplayacaktım ve gol. Tutun. Oh, son anda. Tamam. Of. Hadi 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 berabere bitmesin ne olur. Hayır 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 hayır. Hayır. İlk turu kaybettik. Kaybettik ama bu kadardan da olur. Buradan hemen karakterimizi Emz yapalım.
I'm only here for the trophies.
Başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk turu kaybetmiş olabiliriz ama ikinci turu biz alacağız. Çok güçlü karakterler var ama bizimki daha güçlü. Daha kötüymüş.
I'm only here for the trophies.
Neyse, ben en azından güçlüyüm. Şuradan hemen bir El Primo'muzu alalım. O beni alacak. O beni aldı. Ay.
Hashtag I'm so gonna win
Benim takım arkadaşlarım neden bu kadar kötü? Şöyle bir basket.
I
Hadi hayır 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 hayır.
serious?
Of, tam ölecek. Hayır hayır hayır. Nereye gidiyorsun?
They say she's too wrapped up in herself.
Of.
Hashtag haters.
Gerek.
Serious?
Ah. Evet El Primo yaparsın. Bir tane vursan öldürecektim.
So overpowered. A post says,
Allah, ben niye bunu kullandım? Gel buraya. Aha ha ha. Nasıl kandırdım? Hayır hayır, kaç kaç kaç. Allah. Aa. Neyse hadi, hayır. Bunu da kaybettik.
I'm only here for the trophies.
Tamam. Güçlü bir karakter seçelim. Şunu mesela. Bununla oynayalım.
Evet. Arkadaşlar çok iyi gideceğiz. Gidiyoruz. Oo, hop. Bir tanesi gitti. Aa, hemen öldük. Her zamanki gibi ilk olan biz olduk. Hemen gidelim. Gelin de buraya. Gelin. Gelin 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 gelin. Gelme gelme gelme, vazgeçtim. Gol. İlk golü Erol attı. Gel buraya. Gel.
I'm so sorry.
İkinci golü de Erol attı. Hemen koşalım. Koşalım. Hangi karakteri seçsek? Bunu seçelim. Bunun kostümü var mı? Yok. Hemen oyunumuza başlayalım. Evet. Bütün turlarda galiba kaybettik. Yok, diğer turda kaz öbürü, öbürkü turda kazanmıştık. Şöyle. Ay, çok kötü bir şey. Diğer tarafa gideceğim, öbür tarafa gittim. Oh. Koş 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 koş. Bu da çok yavaş gidiyor. Oradan mı öldüreceğiz? Hayır. Gerçekten salmışlar. Ben doğru sandım. Hı, patladı. Şimdi şunu kullanacağım. Gel bakayım. Kafasını koparmışım. Şaka şaka. Evet, oyun oynuyoruz.
Hayır, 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 hayır. Olmayacağım, olmuyor, ne olur olmayacağım. Olmuyor, ne olur olmuyor, ne olur olmuyor, ne olur olmuyor. Tamam, onu da öldürdüm. Bir ve gol. Woohoo! Ve yine gol. üç sıfır maçı biz aldık. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.